Boyabat hemşerilerime çok teşekkür ederim. Bizleri yalnız bırakmadıkları için. Basın mensuplarına teşekkür ederim. Türkiye Partisi 21 aydır 81 ilde teşkilatlandı. Bu teşkilatlanmayı TRT1, TRT2, TRT3, 8 tane TRT'nin kanalları göstermedi. Göstermediği gibi ATV'nin kanalları da göstermedi. Çünkü ATV'nin kanalları birine çalışıyor. Halk Bankası'nda alınan 750 milyon dolarlık fakirin fukaranın elektriğinin kesilmesine çalışıyor. Çünkü cezalar 40 lira. 40 liralık depozite oldu 85 lira. Çünkü Halk Bankası'nın parası ödenecek. Tayyip Erdoğan'ın akrabaları zenginleşecek. Bu bir. İki, benim genel başkanım adam gibi adam. İlk günden beri özelleştirmede şuraya imza at deyince ancak beni bu görevden alırsın, ondan sonra bana imza attırırsın diyen genel başkanım Kıbrıs'ta görüşmeler olduğu zaman 2 ay dargın kalıyor, odasına giriyor. Efendim ben Kıbrıs'a görüşmelere gidiyorum. Hani şu imza vardı, yanında da bir kişi varmış. Şuraya atla git diyor. Ancak beni görevden alırsan atarım diyor. Ondan sonra saat 10 gece, saat 2'de bir bakıyor gazetelere. Şener Bey görevden alınmış özelleştirmede. Benim genel başkanım onun için ayrıldı. Dik duruşundan ayrıldı. Artı biz bu yazıları yazdık. Ben ilçe başkanımla da gurur duyuyorum. Varsa savcılık almış, resmini çekmiş. Biz hepsinin evrakları bizde hazır. Özellikle yemek için konuşuyorum. 15 bin kişiye yemek verildi deniyor. 3600 tane oraya ayran geliyor. 15 bin ayran gelmesi lazımdı. Faturayı çıkarsınlar, ben cezamı kabulüm. O yemek veren firma o faturayı getirecek 15 bin kişiye. 46 bin lira ödenmeyi, 46 bin TL ödenmeyi o fatura gösterecek. O günkü tarih gösterecek. 3600 tane ayran gelmiş oluyor. 10 bin kişiye yemek verilecek deniyor. 2 lira 45 kuruştan 24.500 lira yapar. Tabii hastanenin parası var. Seçimlerde. O para nereden kapanacak? Lokantadan kapanacak. Boyabat'ta bunlar artık kulak versin. Herkes akıllansın. Boyabat alamıyor. 4'te 3'ü işsiz Boyabat'ın. Ne oldu? Organize sanayi 9 sene evvel herkesin resmini aldılar. Nerede organize sanayi? Bunlar Arnavutköy'de 1,5 dönüm arazi, Mahmut Bey'de 400 metrekare arazi, Mehmet Ermiş'in üzerine. Boyabat'ta hep neler yapıldığını biliyorum ben. Ormandaki binalarda ne olduğunu da biliyorum. 11 katların. Biz bunları tek tek cevabımı mahkemeye veriyorum yine. Yani hiç kimse kurtulmayacak. Benim birkaç mahkemem açıldı. Belge konuşuyor.
Mahkeme kararları verecek. Bak, herkes akıllı olsun. Herkesin bir oyu bu devleti yönetir. Bak ben bunu söylüyorum. 10 tane yolsuzluk var. Biz soruyoruz kardeşim niye güceniyor? Ülkeyi germek, bölmek, ben bölücü değilim. Ben PKK'lı da değilim. Ben bu Boyabat'ın evladıyım. Ben herkesi uyarmak mecburiyetindeyim. Bak yine diyorum. Yine diyorum. Ben bu ülkeyi savunmak mecburiyetindeyim. Ben o kaldırmıyorum. Gelirler beni içeriye atabilirler. Ben diyorum ki hastane parasını nerede hocam? Hocam nerede?
Mustafa Hocam.
Mustafa hocam nerede? 30 tane işçisi 6 ay boyunca burada çalıştı. Bu para kimin cebine girdi? Birinin kayınçısı içerideydi. Rahat var. O para kimin cebine girdi? Buradan yine soruyoruz. Açılsın mahkeme. Savcılar görüyor.
Soru çalışıp çalış.
Bana küfür etmediğim halde 5 dakikada beni mahkeme yapıp da 2 sene veriyorlar ya. Görsünler. Burada suç unsuru burada. Kalede çalıştın mı çalışmadın mı? Kaç kişi çalıştınız? 15-20 kişi 6 ay boyunca.
Nereden yemek yediniz?
Nerede yemek yediniz? Kamil Menteş'te.
Şeye de aç.
Havai fişek. Seçim akşamı atılan 3528 lira 20 kuruş. 19 Mayıs hareketlerinde atıldığı gibi bu Boyabat'ta gösterildi. 1.7.2009 tarihinde
2422 nolu faturayla.
2432 2422 nolu faturayla ödendi.
22 22.
Ziraat Bankası çekiyle. Bu yolsuzluk değil de ne? 5000 lira takı parası. Düğünlerde takı takmış.
Açıyorum.
Artı bir tane. Yine diyorum buradan encümenlere sesleniyorum. Encümenler de hırsız. 21 günde bir evde bir ton mazot yanar mı? Mehmet Ermiş'in evinde yandı. 21 günde bir ton mazot. 3000 lira. 6 ayda 18 bin lira. Bunu 5 yılda yakıldı gibi geçirdiler.
Faruk. Sor.
Faruk Kurekçi arkadaşım. Faruk arkadaşım söyle. 5000 liralık takı. Aç.
Alo.
Alo. Faruk arkadaşım. 5000 liralık takı. Düğünlerde belediye parasıyla takıldı mı takılmadı mı?
Encümen.
Encümen. Abi 5000 lira takı takıldı mı takılmadı mı belediyeden?
Müfettiş simmet çıkarttı mı?
Müfettiş zimmet çıkardı mı çıkarmadı mı? Buyur. Evet.
Yok yok, bir kısa kısa.
Ya bir saniye iki kelime söyleyeceğim. Takıldı mı takılmadı mı onu söyle yeter. Doktorun yanındasın tamam. Abi takıldı mı takılmadı mı onu söyle yetiyor.
Yok, zimmet geçti mi geçmedi mi?
Zimmet geçti mi geçmedi mi? Tamam abi teşekkür ederim. Tamam teşekkür ederim. Boyabat duyacak.
Yani Faruk Kürekçi şu anda mecliste olan bir arkadaşımız yani.
Nerede hocam? Hocam nerede 4600 lira hastane parası?
Mustafa Hocam nerede?
Yollara yapılan çiçek faturasız yapıldı. Mahkemeye verdi, elden ödedi. Kaleyi söyledim. Hani boş ver, Allah'ından bulsun. Bak ben diyorum ki bir tane yolsuz bunların hepsine cevap verecek gücümüz var. Bakarlar, ederler. Dün demiş ki Boyabat'ı geriyor. Ne gereceğim ben Boyabat'ı? Ben Boyabat'ın evladıyım. Ama işlerine gelmeyince gel hocam, gel hocam. 4600 liralık pasta. Doğruyu konuş.
Evet, seçimlerden önce, yerel seçimlerden önce Saray Pastanesi'nde yenen pastaların parası. Ve ödendi.
Kim ödedi?
Belediye nerede ödediğini bilmiyorum. Belediye bir şekilde ödedi.
Ne zaman ödedi? 6 ay sonra.
Belki de bir yıl sonra. Bir yıl sonra.
Ha, Panayır'da. Yani Panayır'a bekleniyor.
Hani paralarıyla ödedi.
Şimdi bir saniye ben şurada şunu şimdi bir saniye bir dakika çıkaramazsın bunu sen.
Ben bir dakika ver bana.
Şimdi Sayın abimizin gazetesinden bir sayfa. 8 Temmuz 2005 Boyabat Belediyesi'nin işte gazeteci abimizin yaptığı bir röportaj. Bak Mehmet Ermiş'le. Şehrimizde yeşil alanlara hücum edilmesi, bu şekilde yeşil alanların yok edilmesi de büyük olumsuzluklardandır. Yeşil alanlarda çoğaltmak zorundayız diyen başkana bu işlerin başında hangisinin geldiğini sorduk. Başkan Ermiş, trafik yoğunluğunun çok olduğu Adnan Menderes Bulvarı'nın trafik yükünü azaltmamız için özel idare iş hanının arkasından geçen Telgrafçı Sokağa genişleterek Mezbaha Caddesi'ne bağlanmamız birinci ve acil işimiz olarak görülüyor. Çünkü Adnan Menderes Bulvarı bu trafik yükünü kaldıramıyor. Alternatif olarak özel idarenin arkasından geçen yolun genişletilmesi ve yeşil alanların da çoğaltılması başta gelen hizmetlerimizden olacaktır. Yani diyor ki ileride özel idaremiz var, orası yıkılacak, yeşil alan yapılacak diyor ve en kısa zamanda. Tarih 8 Temmuz 2005. Bir saniye, bir dakika ya, bir saniye. Şimdi aynı gazetede bakın, okuduğum sayfa şurası. Aynı gazetenin hemen altında.
Sinop Valiliği İl Encümen Başkanlığı'nda işte ihale şartnamesi yazmış. Boyabat İş Anı Blok işte 617 metrekare 640 milyar lira 27'ye 7 2005 tarihinde ihale satışı. Yani aynı gazete orası yıkılacak diyor. Aynı devletin şeyde diyemedim özel idarede ihale vermiş. Satıcı var aynı gazetede.
O ihaleye ben de girdim. 50.400 lirayı peşin yatırdım. Onlar da banka mektubu getirdi.
Şimdi bir saniye.
Vali Bey'e dedim ki, Sayın Valim siz Sinop'un valisisiniz. Burayı düzeltip de satsanıza dedim. Boyabat Belediyesi'nin gönderdiği yazı ne biliyor musunuz? Hiçbir şey yok. En kısa zamanda satış günü gelen evrak. En kısa zamanda düzenleme yapıp göndereceğiz diyor. En kısa zamanda düzenleme yapıp göndereceğiz. Yani yerin metrekaresi yok. İmar durumu yok. Kimse girmesin diye. Kata dedi de yok. Ben alsam yok. Yandaşlar alınca var.
Şimdi 8 Temmuz'daki haber okudum.
Tamam mı? Aynen bu şey.
12 Ağustos aynı gazete. Birkaç yıldan beri ha bugün ha yarın satılacak derken Boyabat Özel İdare binasının yarısı 740 bin TL'ye satıldı. Bir kez yapılan ilandan sonra pazarlık usulü yapılan satışta İşhan'ın B bloku 4 kişiden oluşan alıcılara satıldı. Binayı Necati Şarapçı, Yalçın Küçükbaş, Nuri Erdem ve İbrahim Çiftçi. Bunlar AKP yöneticileri ve şeyleri yani kuruluşta kuran kişiler bunlar. Bir hafta sonra 10 gün sonra kimseye alan kişiler halen 6 senedir bina yıkılacak, hatta oturma ruhsatı yoktu. Geçenlerde tamirat oldu ve oturma ruhsatı da verildi binaya. Yıkılacak olan bina.
Kata dedi de verildi.
Verildi işte.
Verildi. Yani
Şimdi şeyi okuyorum. Yemek ihalesini. Buyurun, çekebilirsiniz. Yemek ihalesi.
çekin.
Şimdi pirinç pilavı demiş. Bir kişilik. Bir kişilik pirinç pilavı 100 gram. 100 gram. Yani bir ton pirinç aldığınız zaman 2 milyon lira, bunun kilosu 200 kuruş veya 20 kuruş. Eski tabirle bilmiyorum. Yani ben dilim dönmüyor. Et yemeği diyor 100 gram. 20 milyon lira yazmış orada. Bu seneki fiyatı yani. 20 milyon 100 gramı 2 milyon lira yapar. Gitti 2 milyon 200 eski tabirle. Ayran 195 gram. Boyabat Kale'nin 250 kuruşa yani 25 kuruşa almayanı dövüyorlar. 2 milyon 450 bin lira bir kişinin yemek bedeli. Bak, bir kişinin yemek bedeli ikinci ihale şartlarında 10 bin kişilik diyor.
10 bin kişilik buyurun burada. Yani 10 bin kişi bu yemeğe yese 24 milyar 500 milyon lira yapıyor. Getirmedin mi şeyi?
Ya bir de ha dün benim ilçe başkanıma gelmiş ilçe başkanı geçtiğini demiş birbirine tutmayalım.
Ha, bak şimdi.
Bizim de geçtiğimiz var. Biz kimseyi kavgayla gürültüyle şeydir. İlk önce diyor ilçe başkanı dürüst olsun, yargılarını bitirsin, ondan sonra şey olsun. Çek. Mahkemeler devam ediyor. Oku. Neden diyor şunu da şunu da şunu da. Neden yargılandığını okuyun. Dur, çekil. Neden yargılandıklarına da bakın. Edemin iflasına fesat karıştırmak, kamu görevlisinin resmi belgelerde sahteciliği, rüşvet almak, vermek, ihaleye fesat karıştırmak. İlçe Başkanı Mehmet Nuri Kara. Yönetimi çekebilirsiniz. Bundan sonra Boyabat bunları bilsin. Devam ediyor mahkemeler. Devam ediyor. Ondan sonra haktan hukuktan bahsediyor.
Bravo başkanım.
Bunu da çek. Bu da ayrı mahkeme. Biri Boyabat Ağır Ceza Mahkemesi, biri Sinop Ağır Ceza Mahkemesi. Mahkemeleri devam ediyor. Artı bir de burada onu da konuşmak lazım. Sinop AKP İl Başkanı'na sesleniyorum. Boyabat'a gelip de Boyabat'ta Türkiye Partisi'ni sindirmeye uğraşmasın. Melia Kasım'ın önündeki limanlara ait yeri yapsın. Yıkılacak. CHP Belediye Başkanı'nın yaptığı şekilde duruyor. İdari yollu. Gidip de orayı yapsın. Gelsin, Boyabat'ın ihtiyacı var. Organize halletsinler. Orada oturmayla buraya gelip de savcıyı, hakimi,
Şu anda emniyetin önündeki, yani emniyetin karşı tarafında 23 AKP'liye ait binanın dava dilekçesi, buradan da doğru şeye gidiyoruz.
idari mahkemesini.
Mahkemeye gidiyoruz yani, biliniyor. Hazır evra, buradan da oraya gidiyoruz.
Herkese teşekkür ediyoruz. Gençlik Kolları Boyabat'a, Türkiye'ye hayırlı olsun.